Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir içli köfte tarifi paylaştım. Artık bu videoyu izledikten sonra herkes evinde kolaylıkla içli köfte yapacak. Yapımı son derece kolay. Önemli püf noktaları var. Hepsini sizlerle detaylı bir şekilde paylaştım. Bu video sayesinde çok iddialıyım. İçli köfte yapamayan kalmayacak. Öncelikle içli köftenin iç malzemesini hazırlamakla başlıyorum. Çünkü iç malzemesinin mutlaka tamamen donmuş olması gerekiyor. Biraz sonra ne demek istediğimi detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Burada 700 gram mor soğan var. Mor soğanın tabii ki de etli ve de susuz olduğu için içli köftelere çok güzel yakışıyor. Sizlere tavsiyemdir. İmkanınız varsa mutlaka içli köftelerde böyle mor soğan kullanın. Eğer izlemiş olduğunuz bu videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı lütfen unutmayalım. Aynı zamanda buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına bir mesaj rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir, hiç fark etmez. Konuyla alakalı bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Yarım su bardağından bir parmak fazla ayçiçek yağını hemen bir tencereye aldıktan sonra küçük küçük doğramış olduğum soğanları ilave ediyorum. Soğanlar kavrulurken de hemen ayrı bir tavada da kıymayı kavuracağım. 1 kilogram orta yağlı dana kıyması kullanacağım. Hemen başka bir tencerede çok yüksek ateşte değil, orta ateşten birazcık düşük ayarda tamamen rengi değişene kadar kavuracağım, hiç yağ ilavesi yapmadan. Kıymanın görmüş olduğunuz gibi rengi tamamen değişti. İçindeki yağlar eridi. Yan tarafta kavurmuş olduğum soğanları ilave ediyorum. Soğanı da ilave ettikten sonra birazcık kavuracağım. Ardından baharat ve tereyağını ilave edeceğim.
200 gram ortalama 4-5 yemek kaşığı tereyağı ilavesi yaptım. İçerisine salça tamamen isteğe bağlıdır. 1 yemek kaşığı silme, 1 yemek kaşığı domates salçası ilavesi yapacağım ve baharatlarını ilave edeceğim. Baharatlar tamamen damak zevkinize göre ilave edebilirsiniz. 1 yemek kaşığı da tuz ilavesi yaptım ve hemen karıştırıyorum. Ben içli köfteyi bol cevizli yapıyorum ve inanılmaz derecede lezzetli oluyor. Kıyma soğuduktan sonra bıçakla doğramış olduğum 2 su bardağı dolusu cevizini ilave edeceğim. İçli köfte gerçekten de cevizli enfes oluyor. Burada 1 su bardağı ceviz gördünüz ama ben 1 su bardağı daha ilave ettim. Yani toplamda 2 su bardağı ceviz kullanacağım. Tereyağını da ilave ettikten sonra ortalama 5-6 dakika boyunca hepsinin güzel pişmesini bekledim ve ardından da böyle genişçe bir tepsinin içerisine aldım. Soğuduktan sonra da cevizlerini ilave edeceğim. Şu önemli bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben genellikle iç harcını akşamdan yapıyorum. Buzdolabında üstünü kapatarak bekletiyorum. Tamamen donmuş ve de dinlenmiş oluyor. O yüzden de herkese tavsiye ediyorum. Çünkü biraz sonra göreceksiniz içine oyarken bu kıymanın soğuk olması işimizi kolaylaştıracaktır. Burada yarım bardak irmik var ve yarım bardak da kaynar su var. Şimdi ikisini karıştıracağım ve 10 dakika boyunca dinlendireceğim. Ardından da içli köftenin hamurunu yoğurmaya başlayacağım. Ve artık içli köftenin hamurunu yoğurmaya başlayacağım. Bu arada kanalımda çok fazla içli köfte tarifleri var. Hepsini izlemenizi tavsiye ediyorum. Arama motoruna içli köfte çiçekli mutfağımı yazarsanız karşınıza çıkacaktır. Bu arada burada da toplamda 4 bardak soğuk su var. Şimdi hemen bulguru tepsiye ilave edip diğer malzemeleri de ilave edip yoğurma işlemine başlayacağım. Burada 1 kilogram bulgur var, yani köftelik bulgur. Yarım kilogramı esmer bulgur, yarım kilogramı da normal bulgur olarak kullandım. Çünkü evimde yoktu. Eğer tamamını esmer bulgurla yaparsanız daha da lezzetli bir içli köfte yapmış olacaksınız. Evde olmadığı için ikisini ben birleştirdim. Yani yarım kilogram esmer bulgur, yarım kilogram da normal köftelik bulgur kullandım.
1 tatlı kaşığı kimyon, 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı biber salçası ilavesi yaptıktan sonra hemen karıştırmaya başlıyorum. Biraz sonra vereceğim bilgiler sayesinde herkes evinde kolaylıkla iç köfteyi yoğuracak ve de şeklini verecek. Kesinlikle hiçbir aparat kullanmanıza gerek yok. Ellerinizle içli köftenin şeklini kolaylıkla vereceksiniz. Az önceki malzemeleri ilave ettikten sonra bir dakika boyunca yoğurdum. Ardından bir tane yumurta ve hazırlamış olduğum irmiği ilave ettim. Ve artık yoğurma işlemine başlıyorum. Yanımda 4 bardak soğuk su var. Yavaş yavaş azar azar su alarak köfteyi yoğurmaya başlayacağım. Çok fazla lütfen su kullanmayalım. Biraz sonra ilerleyen dakikalarda sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu arada ekranda göstermedim ama 500 gram ben patatesi ocağa koydum. Üstüne soğuk su ilavesi yaparak tencerenin kapağını kapattım ve şu anda haşlıyorum. Biraz sonra piştikten sonra içerisine ilave edeceğim. En önemli püf noktalarından bir tanesi, görmüş olduğunuz gibi suyu azar azar ilave ediyorum ve yoğurma işlemini de sürdürüyorum. Çok fazla suyu birden verirsek tabii ki de içli köfte hem lezzetli olmaz hem de çatlama olur şekil verirken. O yüzden lütfen suyu azar azar verelim. Bu arada suyu kullandıkça yoğurma işlemi de çok kolaylaşacak. Zaten bu işlemi yaparken de göreceksiniz. 500 gram patates şu anda haşlanıyor. Biraz sonra, yani yaklaşık 10-15 dakikanın sonunda patateslerini ilave edeceğim. Patateslerini ilave ettikten sonra yoğurma işlemi de kolaylaşacaktır. Bu yöntemle yapılan içli köfteler gerçekten de son derece lezzetli oluyor. Hem çıtır çıtır olacak. Videomun sonunda zaten detaylı bir şekilde sunumunda göreceksiniz. Hem çıtır çıtır olacak, hem bulgur lezzetini kaybetmeyecek, hem de gerçekten de yapımı çok kolay olacak. Yaklaşık 10-15 dakika boyunca suyu azar azar vererek yoğurma işlemini sürdürdüm. Şimdi hemen 2 tane patates ilavesi yapıyorum. Haşlamış olduğum patates ilavesi yapıyorum. 500 gram yani patates kullandım. Patatesleri hiç soğutmadan kaynar kaynar hemen içerisine attım. Kaynar olduğu için de bulgurlar daha çabuk kıvam alacaktır. Yine azar azar su kullanarak yoğurma işlemini devam edeceğim. İçli köftenin çıtır olmasını sağlamak amacıyla patates kullandım ve aynı zamanda yumuşak olacak. Ben eğer patates kullanmak istemiyorum diyorsanız 400 gram sıfır yağsız ve sıfır sinirli iki defa çekilmiş kara et de kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi patates ilavesi yaptıktan sonra bulgurlar yumuşamaya başladı. Yine dediğim gibi azar azar su ilavesi yaparak yaklaşık olarak yarım saat boyunca veya 20 dakika boyunca yoğurma işlemini devam edeceğim.
Görmüş olduğunuz gibi kararı kontrol ediyorum. Şu anda kesinlikle bir kıvam almadı. Ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Yaklaşık olarak toplamda 40-45 dakika boyunca yoğurdum. Görmüş olduğunuz gibi yeterince bulgur ağırlaştı. Artık kaldırmakta güçlük çekiyorum. O yüzden bu şekilde hemen ellerimle yoğurma işlemini sürdürüyorum. Böyle daha da kolay oluyor. Zaten hamur sizi yönlendirecek. Gerçekten de çok lezzetli bir sonuç elde edeceksiniz. Benim daima yapmış olduğum bir içli köfte tarifidir. Deneyen herkes de eminim çok beğenecek. Görmüş olduğunuz gibi artık çok güzel bir kıvam aldı. İçlerini doldurabilirim. Bu arada buzdolabında bekletmiş olduğum iç harcını da çıkartıyorum. Şunu da hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bir tane içli köfteyi çok hızlı bir şekilde, yani 20 saniyenin içerisinde yapıyorum, hazırlıyorum. Yavaş olan veya ilk defa içli köfte yapacak olan izleyicilerim, içli köftenin kıymasının tamamını dışarıya lütfen çıkartmayın. Çünkü dışarıda bekledikçe yağları eriyecektir ve de şekil vermekte de zorlanacaksınız. O yüzden yavaş olan izleyicilerim, içli köftenin iç harcının tamamını lütfen dışarıya çıkartmayın. Cevizden büyük biraz parça aldım. Ellerimle güzelce sıktıktan sonra güzelce yuvarladım. Ellerimde ara ara ıslatıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi hemen parmağımı içerisine sokarak kolay bir şekilde oyma işlemini sağladım. Hiçbir şekilde çatlama yok. Çünkü hamur çok güzel bir şekilde yoğruldu ve soğanı da çok iyi. Bakın görmüş olduğunuz gibi harika oldu. İncecik açtım. Çevire çevire açıyorum. Gerçekten de bu işlemleri yapmak çok basit. Aşağıdan yukarıya doğru da yine bu açmış olduğum hamuru da incelteceğim. Bakın aşağıdan yukarıya doğru da hemen inceltme işlemini de sağladım.
Gerçekten de çok basit. Çevire çevire ama elinizde ara ara ıslatarak bu işlemleri kolaylıkla yapacaksınız. Soğuk kıymayı da içerisine iyice doldurdum. Dediğim gibi yani eğer burada kıymanın yağı erimiş olsaydı içine doldurduktan sonra mutlaka yağlar akacaktı. O yüzden şekil vermekte de zorlanacağız. Bu nedenle mutlaka kıymanın soğuk olması gerekiyor. Bu önemlidir. Çevire çevire görmüş olduğunuz gibi yavaşça hemen içli köfteyi kapattım. Alttan da çeviriyorum. Ve yine ellerimi ıslattıktan sonra da şekil verme işlemini yapacağım. Uçlarındaki fazla hamuru da aldım. Ve görmüş olduğunuz gibi ellerimle kolaylıkla kapatıyorum. Dediğim gibi bu işlemleri yapmak çok basit. Kanalımda çok fazla içli köfte tarifi var. O videoları da izleyip sizler de kolaylıkla yapacaksınız. Bakın hem çeviriyorum hem hamuru inceltiyorum. Ara sıra da ellerimi ıslatıyorum. Eğer burada hamurlarda çatlama olmuş olsaydı yeteri kadar hamur yoğrulmamış ve de suya ihtiyacı var demektir. O yüzden de lütfen yoğurma işlemine devam ediniz. Hamurdan parça aldım. Ellerimle öncelikle iyice sıkıştırıyorum. Sıkıştırdıktan sonra da güzelce yuvarlıyorum. İşte yapımı bu kadar basit. Sizler de kolaylıkla yapacaksınız. Ve çok kısa bir süre içerisinde tamamının içini doldurdum. Geriye kalan hamurları da çok fazla yağda değil, az bir yağda kızartıp afiyetle de yiyebilirsiniz. Şimdi artık kızartma işlemine başlıyorum. Bu arada bir miktarını ben derin dondurucuya kaldıracağım. Sizler de fazla fazla yapıp bu şekilde derin dondurucuya koyabilirsiniz.
Eğer üstlerine de içli köfte koyacak olmuş olsaydım mutlaka bir buzluk poşeti sererdim. Bir gece boyunca buzdolabında donduktan sonra da hepsini içinden çıkartıp bir buzdolabı poşetine koyabilirsiniz. Ve artık içli köfteyi kızartmaya başlıyorum. Yağın çok iyi bir şekilde ısınmış olması gerekiyor. Ve eğer ben bu tencereye çok fazla içli köfte koyarsam kızarması için yağ soğuyacaktır ve böylelikle de içindeki içli köfteler de çatlayabilir. O yüzden lütfen çok fazla kızartma esnasında tencereye içli köfte koymayalım. Eğer bu şekilde yaparsanız hiçbir sorunla karşılaşmayacaksınız. Köftelerin nar gibi kızarmış olması gerekiyor. Böylelikle hem çıtır çıtır olacak hem de aşırı derecede lezzetli olacak. Bazen hızlı bir şekilde kızartmak için tencereyi çok fazla doldurup kızartmak isteyen izleyicilerim oluyor. Bu bütün içli köfteler için geçerlidir. Buzluktan çıkarttığınız içli köfteler için de geçerlidir. Lütfen azar azar kızartın. Çünkü yağ soğursa hemen içli köfteler çatlamaya başlayacaktır. Eğer bu şekilde yaparsanız dediğim gibi hiçbir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bu video sayesinde artık herkes evinde kolaylıkla içli köfte yapacak. Ben de böylelikle bu lezzetli sunum sonrasında da artık videomu sonlandırıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.